Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Kitab-ı Salatil Cemaat'ın Faslun la yesihu ihtidâ'u bimen ya'lemu butlâne salatihi faslını okuyoruz. Yani Kitab-ı Salat'ın ikinci faslını okuyoruz. Diyor faslun la yesihu, sahih değildir. İktidauhu, kişinin iktidası. Kişinin tabi olması sahih değil. Kime? Bimen, o kimseye ki ya'lemu, biliyor bu muhtedi, iktida eden kişi biliyor. Neyi biliyor? Butlane salatihi, tabi olduğu kişinin namazını batıl olduğunu biliyor. Abdestsiz olduğunu biliyor. Biliyor. Gayrimüslim veyahut da gayrimüslim olduğunu biliyor. Veyahut necasete gayri ma'fu anhu, bedenin elbisesinin herhangi bir yerinde olduğunu biliyor. Bu şekil bilen kişinin iktidası, tabi olması sahih değildir. Şayet tabi olursa imamın salati fasıd olduğu gibi onun da salati namazı fasıd olur. Burada ya'lemu butlana salati, yani istidlali olarak biliyor. Ev veyahut da bilmiyor, ya'takiduhu, tabi olduğu kişinin namazının butlanını i'tikad ediyor. Tabi buradaki i'tikad istidlale, delile dayalı i'tikad değildir. Usulcilerin, usul fıkıhcilerin yanında i'tikad demek delile dayalı İlmi kat'i cezime denilir. Burada i'tikad demek içtihada dayalı zanne galip demek. Demek bir kişi bir kişinin namazının fasıd olduğunu katiyen bilirse veyahut da zanne galip olarak bilirse iktida etmesi sahih değil. Örnek ne gibi? Bu ev ya'takidunhunun örneği. Kemüştehideyni ihtelafa fil kıbleti. İki müştehid ki kıblede ne etmişler? İhtilaf etmişler. Kemüştehideyni ihtelafa fil kıbleti. Biri diyor kıble böyle, diğeri diyor kıble şöyle. Ters istikamette içtihadları oturmuş. Ona göre onun namazı, şey nama, kıblesi yanlış, namazı fasid. Diğerine göre diğerinin kıblesi nedir? Yanlıştır, namazı fasıttır. Birinin diğerine iktida etmesi sahih değil. Ev ve yahut ina eyni, iki kabda, bir kap temiz, bir kap necis. İki kişi içtihad ettiler. Biri birine itikadi oturdu. Diğerinin de diğerine itikadi oturdu. Ona göre onun kabı necis, necis suyla abdest almış. Buna göre o necis suyla almış oluyor. Ona göre onun namazı fasıd. Buna göre onun namazı fasıd. O ona iktida, o buna iktida edemez. Peki fe in teaddede tahiru. Tahir fazla olursa, birden fazla olursa, diyelim felesah es-sihhatu. Herkes kendi kabının tahir olduğunu i'tikad eder, zanneder. Diğerine de tabi olabilir. Niye? Çünkü tahir iki tanedir. Belki onunki de tahir, onunki de tahir olabilir. O ona tabi, o ona tabi olabilirler. Malem yeteayyen ina'ul imami lin necaseti. İmamın kabı necasete muayyen olmadığı sürece, kesin olmadığı sürece birbirine tabi olabiliyorlar.
Ama eğer birinin inası necasete muayyen olunca necaseti kesin olursa o zaman ona tabi olunmaz. Fe in zanne taharete ina'i gayrihi. Eğer bak içtihatları farklı. İtikadı birine oturdu. Arkadaşınkinde birine oturdu. Benimkinde iki de tahir, onunki de tahir diye zanne galip kendisine oturuyor ise, oturmuş ise, necis olan kap diğeridir. Öyle bir galle zanı, galle zan, zannı galip oluştu ise, ikteda bir katın kesinlikle içtihatları ayrı kablarda olmuş olsa dahi o ona tabi olabilir. Niye? Çünkü tahar müteaddidir. Benimki de tahir, bununki de tahir, imam olanınki de tahir diyor. O zaman necis nedir? Başkasınınkidir diye zannetmiş ise biri birine tabi olabilirler. Mesela felev iştebehe hamsetun, beş kab kabda iştibah oldu. Fiha necisin, o beş kabda necaset var. Yani beş kab var. O beş kabın içinde birinin necis olduğunu biliyoruz. O beş kab iştibah oldu ala hamsetin, beş kişi üzerine. Yani beş kişi beş kabı karıştırmış. Dörtü tahir, biri necis. Ama bu beş kişi bu beş kabdan hangisi tahir hangisi necis bilemiyorlar. İçtihad yaptılar. Fezanne kullun taharete inain. Her biri bir kabın taharetini zannetti. Beş kişi her biri bir kabın taharetini zannetti. Fetevadda bihi, her biri tahir zannetti kabdan abdest alırsa. Ve emme kullun fi salatin. Sabah, öğle, ikindi, akşam yatsı olmak üzere her bir namazda bu beş kişiden biri imam oldu. Fefile sahhim. Esah görüşe göre yu'idûnel işâe. Yatsı namazı ne ederler? İade ederler. İlla imameha. Yalnız yatsı namazının imamı. Yatsı namazında imamlık yapan kişi o yatsıyı imam olduğu namazı iade etmez. Ya feyu'idul mağribe. O mağribi ne eder? İade eder. Niye?
Çünkü ona göre mağrib namazının ki bak sabah imamın ki temiz olabilir. Öğlen temiz olabilir. İkindi temiz olabilir. Peki üç kap gitti, ne kaldı? İki. Bir, iki, üç temiz ihtimalini verdik. E, beşinci de odur, o zaten kes, e, zan galip olarak tem, benimki temiz diyor. O zaman ona göre akşam namazının imamının suyu necistir. Kesin necistir. Tahir ihtimali yok. Yatsı imamına göre. O akşam namazı iade eder. Diğerler de sabah, öğle, ikindi, akşam tahir olabilir. Ama yatsıya gelince yatsı namazı artık son. Yatsı namazının imamı artık son kabla abdest almış kişidir. Onunki de temiz olabilir desek o zaman beşi de temiz olmuş oluyor. Onunki artık ne olur? Diğerlerin zamine göre, zanına göre yatsı namazınınki nedir? Necistir. Onlara göre yatsı namazının imamınınki necis, yatsı namazının imamına göre akşam namazının imamınınki necis. Burada kaydı kulli budur. En son namazda me'mumi, me'mum namazı batal. Bak, yatsı imamın en son me'mumi olduğu namaz hangisidir? Hangisi? Akşam. O zaman akşam iade eder. Peki diğerlerin en son memumi oldukları namaz hangisidir? Yatsı. Onlar da yatsıyı iade ederler. وَلَوْ اِخْتَدَى شَافِعِيٌّ بِحَنَفِيٍّ. Eğer Şafii bir şahıs Hanefi bir şahse iktida ederse, وَلَوْ اِخْتَدَى شَافِعِيٌّ, eğer bir Şafii iktida ederse bi Hanefiyin messe fercehu, fercini avretine elini değdirmiş bir Hanefiye tabi olursa, ev iftesede, yahut da kan aldırmış, kan kendisinden kan alınmış bir Hanefiye tabi olursa, felesah es-sihhatu fil fesli, feste Şafii'nin namazı sahih. Niye? Çünkü bak diyor dunel mesimese sahih değil. Niye? İtibarın bir niyetil muhtedi. Muhtedinin niyetine itibar ederiz. Muhtediye göre bakın muht, neye göre? Muhtediye göre Kan vermiş kişi, kan aldırtmış kişi abdesti vardır. İmama göre abdesti yok. Kendisine göre abdesti nedir? Vardır. Ama zekerini, fercini meshetmiş biri, bir Hanefi, arkasında Şafii kişiye göre abdesti yoktur. Muktedinin niyetine bakılarak avretini ellemiş bir imamın arkasında Şafii namaz kılamaz. Ama kendisinden kan akmış, kan vermiş kişinin arkasına bir Şafii namaz kılabilir. Çünkü Şafii'ye göre kan abdesti bozmuyor. Gerçi ulemaların çoğu görüşü budur. Muktedinin niyetine itibar edilir. Ama benim kanaatime göre ve bir kısım alimin görüşleri de budur. İtibar imamın niyetinedir. Me'muminin niyetine göre değil. Eğer me'munun niyetine göre olursa sıkıntı olur. Özellikle Türkiye'nin batı tarafındaki imam kardeşlerimiz Şafii mezhebini kimi bilmiyor, kimi haberi yok, kimisi cemaatinde Şafii yok diye zannederek kadına el değdirme olsun, mesul ferc olsun, buna dikkat etmeyebilir. Abdestte tertip riayet etmeyebilir. Abdeste niyet getirmeyebilir. O zaman arkasında namaz kılan Şafilerin namazları batıl olmuş olmalıdır. Bu sıkıntılı olur. Ama eğer itibar imamın niyetine göre olursa, imamın niyetine itibar edilirse, bir imamın namazı kendisine göre sahihse, arkasındaki me'mumi muhtedinin namazı sahih olur. Velekum muhtediye göre de bir sıkıntı olsa dahi. İnşallah hak da itibar me'muminin değil, imamın niyetine göredir. Ta ki Müslümanlar sıkıntıya girmesinler. Ve la tesihhu kudvetun bi muhtedin. Kudvet, kidvet, kadvet. Üçü de caiz.
Ve la tesih kudvetun bi muhtedin. Bir adam başka birine muhtedi olmuş. İktida haletinde başka biri ona iktida edemez. Ama imam selam verdikten sonra o mesbuk ise kalkıp namazını tamamlıyor ise başka biri ona iktida edebilir. Bir muhtedi muhtedi olduğu halde, bir imama tabi olduğu halde biri ona tabi olamaz. Niye? Çünkü bu başkasına tabi. Onun sehvi onun imamı tahammül ediyor. Bu başkasına ne olamaz? İmam olamaz. İmamın şe'nine layık istiklaldir. Tebeiyeti gayr değildir. Ve la bimen telzemu iadetun. O kimse ki iade ona lazımdır. Ne gibi? Kemukimin teyemmeme. Teyemmüm almış mukim gibi. Adam evdedir. Herhangi bir nedenden dolayı ne yapmış? Teyemmüm almış, namazını kılıyor. Bu bilahire ne yapar? Namazını iade etmeli. İade ediyor. İşte başka biri böyle birine ne yapamaz? İktida edemez, tabi olamaz. Niye? Çünkü kendisinin namazı hürmetül vakte binaendir. İleride bir daha kendisi ne ediyor? O kılmış olduğu namazı bir daha iade ediyor. Ve la qari'in bi ummiyyin fil cedid. İmam-ı Şafii'nin cedid kavluna göre, cedid görüşüne göre okumuş biri ummi birine iktida edemez, tabi olamaz. Peki ummi kimdir? Ve huve ummi men yuhillu bi harfin. O ki bir harfe ne ediyor? Bir harfi ihlal ediyor. Bir harf, harfi yanlış okuyor. Ev teşdidetin minel fatihati. Yahut da Fatiha'nın bir şedesini ne? Bozuyor. Bak, kim ki Fatiha'nın bir harfini bozarsa, Fatiha'nın bir teşdidini bozarsa buna ummi denilir. Kari biri buna tabi olamaz. Yani Fatiha'nın harflerini tamamıyla okuyan, Fatiha'nın şedelerini yerine getiren biri bir harfi eksik Yanlış okuyan, bir şeyde eksik okuyan bir imama tabi olamaz. Ve minhu ummidendir. Ve minhu ummidendir. Erettun, eret kişi ummi sayılır. Eret kimdir? Eret tefsir yapıyor. Yudgimu fi gayri mevdi'ihi. Dağm yeri olmayan yerlerde dağm yapan, yapan kişiye eret denilir. Bu da ummidir. Ve elsaghu. Elsag da ummiden sayılır. Elsag kimdir? Yubdülü harfen bi harfin. Bir harfi başka bir harfe tebdil eden. Hani dadı zaya, fayı, kafa benzer harfleri birbirine ibdal eden kişi o da ummiden sayılır. Demek karı ummiye tabi olamaz. Olursa namazı batıl, fasıdır. Ama ve tesihu bimislihi. Ummi kendi gibi bir ummiye iktidası nedir? Sahihdir. Tesihunun faali kudvete gidiyor. Ve tesihu kudvetun bimislihi. Kişi kendi misline, yani bir ummi bir ummiye tabi olabilir. Ve tukrehu bi temtami. Temtam kişiye iktida etmek kudvet mekruh. Namaz fasıd değil, mekruh. Vel fe'fai. Temtam ta nereye gelirse iki üç ta okur, tekrar ediyor. Fe'fa, fa geldiği yerlerde fa'yı tekrar eden kişi. Ve lahin, lahin yapan, yanlış okuyan kişi ama öyle bir lahin ki manayı ne etmiyor? Bozmuyor. Ona da iktida etmek nedir? Mekruh. Ne biliyoruz lahinden murat? Manayı bozmayan lahin hata. Çünkü manayı bozanınkini söylüyor. Fe in gayyere manen. Eğer o lahin bir manayı bozuyor ise ke en'amtu, en'amte yerine en'amtu bidemmin ev kesrin. En'amte sen in'am etmişsin. En'amtu ben etmişim. En'amte kadına diyor sen etmişsin. Bak bu lahan ne diyor? Manayı bozuyor. Eğer manayı bozarsa ebtale salate men emkenehu taallumu. Öğrenme imkanı olup da öğrenmeyen kişinin namazı nedir? Namazını iptal eder, namazını bozar. Bak ebtale Bu lahan iptal eder. Salaten men, o kimsenin namazı ki emkene teallumu, taallum imkanı olmuş kişinin namazını bozar. Daha yeni Müslüman olma, olmuş. Öğrenme imkanı olmamış kişinin ki bozmaz, o mazur. Ama öğrenme imkanı olanın namazını ne eder? Bozar. Dolayısıyla buna iktida etmek de caiz değildir. Kim iktida ederse bile bile onun namazı da fasıd. Peki fe in aceze lisanuhu. Kişinin lisanı aciz, harfi telaffuz edemiyor. Ev lem yamdi zemenu imkani taallumi. Yahut da yeni Müslüman olmuş, taallum imkanının zamanı daha geçmemiş. Peki o zaman bakalım. Fe in kâne fil fatihati. Eğer o lahan Fatiha'dedir, Fatiha'de ise feke ummiyin. Bu adam ne gibi? Ummi gibidir. Demin tefsilatını yaptığımız umminin tefsilatı bunun için de geçerlidir. Bu da ummi gibidir. Ve illa eğer öğrenme imkanı geçmemiş, dili de aciz değil, öğrenme imkanı da geçmemiş. Fetessihu salatuhum. O kişinin namazı sahih. Vel kudvetu bihi. Ona iktida etmek de sahihdir. Kim ona iktida ederse onun namazı da sahih. Ve la tesihu qidvetu raculin ve la khunsa bimretin. Erkek hunsa kadına tabi olamaz. Ve la hunsa, erkek hunsanın hunsaya da iktidası caiz değil. Biri derse erkek hunsaya tabi olamaz. Ama hunsa niye hunsaya tabi olamaz? E olabilir ki o hunsa bildiğimiz iki kişi, memumi olan hunsa nefsül emirde erkek, imam olan hunsa nefsül emirde kadın olabilir. Dolayısıyla erkek kadının arkasında namaz kılmış oluyor. Namaz sahih olamaz. Ve tesihu lil mutevaddi'i bil muteyemmimi. Sahihdir mutevaddi kişi. Abdest almış kişi müteyemmim kişiye tabi olabilir. Ve bimasihil huffi. Biri abdest almış, yesihu lil mutevaddi'i bimasihil hufi. Abdest almış kişinin iktidası masihil hufe, hufi mesheden kişinin arkasında namaz kılabilir. Ve lil kaimi bil kaidi. Kaim kişi, ayakta namaz kılan kişi, kaid oturarak namaz kılan kişiye iktidası nedir? Sahihdir. Vel mudtaci'i. Kaim kişi yatarak namaz kılan kişinin arkasında namazı sahihdir. Peki oturan kişi yatanın arkasında namazı sahih mi?
Ayakta kişinin, ayaktaki kişinin ki sahih olunca tarika evlayla oturan kişi mudtacının arkasında namazı sahihdir. Söylemeye gerek yok. Velil kamili, kamil olan kişi, o kişi ki kamildir. Çocuk değil, köle değil. Onun için sahihtir iktida bis sabiyyi vel abdi. Kamil kişi çocuğa tabi olabilir. Ama çocuk murahik, mümeyyiz olmalı. Mümeyyiz. Vel abdi, kamil abde de tabi olabilir. Pek kör besire tabi olur, olur mu olmaz mı? Vel a'ma vel basiru imamlık konusunda sevaun. Körlük ile görme arasında fark yoktur. Ala nessi, İmam Şafii'nin nesine göre. Niye? Çünkü bir yönüyle bes, besir olan kişi daha muteberdir. Nezafete daha dikkat eder. Gözü her şeyi görür. Temizlik, necasete iyi dikkat eder. Bir yönüyle ama daha ileri ileridedir. Amanın daha namazda toplu, huşu, dikkati dağılmaktan daha mahfuz durumda olduğundan dolayı bu yönüyle de amaya ne var? Öncelikli var. Bak, bir yönüyle amaya öncelikli, bir yönüyle basir. İza taarada tesakata, öyle ise ama ile basir arasında imamlık konusunda hiçbir fark yoktur. Bugün yeterli olsun. Bu faslı kalanı da yarın inşallah bitiririz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.